Evet arkadaşlar, uzun zamandır görüşemediğim dostlarımla, can yoldaşlarımla bugün birbirimize kavuştuk. Ve bu kavuşma anında bayağı bir duygusallıklar yaşadık. Ben hayatımda ilk defa insanların can yoldaşı olan, dostu olan bu köpeklerimiz, bu hayvanlarımız demek ki bağlandığı zaman dostuna, arkadaşına gözyaşını akıtacak kadar asil yürekli, candan hayvanlar. Bugün karşılaştığım o duygusal anda üç ayrı köpeğimizin de bana karşı olan samimiyetleri, bana olan özlemleri ve yanlarına gittiğim zaman onları severken bana yaklaşmaları, gözyaşlarını dökmeleri inan beni çok duygusallandırdı, duygusallaştım ve duygulandım böyle bir olay karşısında. Hayatımda ilk defa böyle bir anı gerçekten birebir yaşadım ve birazdan sizlere bunların canlı canlı videolarını atacağım. Umarım izlersiniz, beğenirsiniz. Sizlere şimdiden teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.